Hızır, darda zorda kalan her canın imdadına yetişen bir nebidir.
Hızır bizim düşüncemizde zorda kalanın, darda kalanın, gerçekten ihtiyacı olanın yanında olandır.
Nerede dara düştün, orada söylerdin ya Hızır kavuş.
Gönlüyle, kalbiyle hissettiği anda aman dileyen kişinin imdadına yetişen nebidir. Hızır bizim için yola gidenin yanındaki yardımcısıdır, yolun kılavuzudur. Hızır bizim için çok önemlidir, çok değerlidir.
Bizim çevremizde kurduk. Yine Hızır'ımızı yapardık, 12 imamları tutardık, cem yapardık. Yani bizim çevremiz, yani oradan göçtük geldik buraya, asla değişme olmadı. Aynı düzen.
Hızır Avusturya ile şöyle bir tanışmam oldu. Enteresandır. Zöhre Başkan'la geçmişten beri arkadaşız biz. Bana sokağa çıkma yasağı olduktan sonraki süreçte ya dedim, ihtiyacınız olan bir şeyler var mı? Nasıl yardımcı olabiliriz falan. Dedim ki yok, bizim yok ama dedi çevrenizde vardır. Dedim var. Hemşireler maskeye takamıyorlar. Doktorların çok ihtiyacı var. Sokağa çıkamıyoruz. Biz devlet memuru olduğumuz için daha rahat hareket ettiğimiz için yardımcı olur musun? Eyvallah dedik, başımız gözümüzün üzerine. Orada ufak bir yardımla başladık. Derken yaşlılar için ihtiyacı olan yaşlılara yardım etmeye başladık. Dışarı çıkamayanlara. Boştu çünkü zamanımız, işe de gitmediğimiz için. Yaşlılara işte erzak yardımı yaptık, ilaç yardımı yaptık burada. Sonra çocuklar, yurtta kalan çocukların durumları vardı. Biraz onlara yardım ettik. Baktım yavaş yavaş içerisine giriyorum ama başından şöyle söyledim. Dedim ki ben bunun içerisinde çok olmam. Elimden geldiği kadar müddetle yardımcı olurum. Şu anda sıkışık bir durum. Kimse dışarı çıkamıyor diye yardım ediyorum. Ama ilerleyen süreçte bunu bil, buna göre yardım edeceğim derken öyle girdik. <laughs> Hala devam ediyoruz.
Dokunduğumuz, yardım ettiğimiz, dokunduğumuz canları kırmadan, incitmeden onlara yardım eli uzatmaktır.
Vallahi ben kendi görüşüm, yardım çok güzel bir şey. Elinden yardım edersen, fakire verirsen, insan ayrımı yapmazsan, yani her insan, yoksul insana yardım etmek çok iyi bir şey. Onu ben zaten eskide de babamda, dedemde gördüklerim, kayınbabamda, onlar da çok yardım ederdi. Fakirin elini tutardı, yetim çocuğu olsa okudurdular, verirdiler. Yani
Çocuğa yardım ettiğimizde, burs verdiğimizde, kitap verdiğimizde gönlümüzce, elimizce, yüreğimizce o çocuğa sarılmalıyız. O çocuk bunu hissetmeli. Yani biz aslında bir şey vermiyoruz. Biz ona sevgimizi veriyoruz. Biz ona imkanı olmayan çocuğa bir imkan, bir olanak. Kadınlarımız onurlu, çocuklarımız onurlu olsun. Güzel insanlar, güzel evlatlar yetiştirelim istiyoruz. Çocuklara bursları verirken karşılıksız burslar, biz onlara yarın da siz yapabilirsiniz demek istiyoruz aslında. İyilik bulaşıcıdır. Gülmek gibi, sevgi gibi. Kötülük de bulaşıcıdır ama o kadar dünyada o kadar kötülük var ki onu ancak biz sevgimizle, iyilikle, güzellikle, annelerin o sıcacık yüreğiyle sarılmasıyla yapabiliriz. Biz Hızır Avusturya'da 9 tane kadınız, 9 tane anneyiz, 9 tane sıcacık sarmalayan insanız. Anne hassasiyetiyle, kadın hassasiyetiyle dokunmaya çalışıyoruz insanlara.
Serçeşme Parkı'nı yaptı Hızır Hacı Bektaş Veli'de. Bu Serçeşme Parkı'nda bir kütüphanemiz var, bir aşevimiz var, bir misafirlerin konaklandığı bir alan var. Aynı zamanda insanların sunumlarını yapacağı geniş bir toplanacağı bir alan yaptık. Kadınların kadın kooperatiflerini açtık. Her şey ücretsiz, oraya gelen herkes bunlardan ücretsiz faydalanabiliyor ve bu Serçeşme Parkı'nı belediyeye tahsis ettik. Bu çok önemli bir şey. Yani beklentimiz yok. Bir yerden yapıyoruz ve dini inanç Alevilerin merkezi toplanma yeri Hacı Bektaş'ta böyle bir hizmeti yapmak canla, başla, gönülle, hizmet aşkıyla olur. Ve beklentiyle olmaz. Biz bunları yapıp belediyeye vermemiz de beklentimizin olmadığı. Çünkü her verilen bağışta razılık alınır ya, biz razıydık onları yaparken, verirken.
Tamam, yeter artık, beynim üşüyor.
Güzel çalışmaları var. Hacı Bektaş'ı yapmak da güzel bir çalışmaydı. Yangınlarda halkın yanında olmak da, depremde, Elazığ'da, İzmir'de olmak da ve şimdi de gençlerin yanında olmak da, öğrencilerin yanında olmak da. En son yaptığımız bir etkinlik vardı. Çocuklar beslenemiyor, evlerinde okullara gittiği zaman bayılıyorlardı. Biz de en son yaptığımız etkinlikte onlara benim kızım köfte, ekmek, patatesi çok sever diye bir okulumuza, Yeşilkent'te bir okulumuza hızlı bir şekilde organize olup onlara bir günde olsa mutlu ettik, yüzlerini güldürdük. Onların sadece teşekkürleri gülen yüzleri, gülen gözleri ve sıcacık bize dokunuşlarıydı. Çünkü biz gençlerimizi çok seviyoruz. Biz öğrencileri çok seviyoruz. Bütün ümidimiz gençlerde.
Alkışladılar ayakta, o çocuklar mutlu oldu ya, ben inanır mısın o kadar, ben hayatım boyunca böyle bir mutluluk görmedim. İnan ki bak buraya gelene kadar söyledim. Ha ben yine diyelim Gülçer'e öyle bir zamanım olursa baban hayrını öyle bir okula vermek istiyorum.
2016 yılında kurulan Hızır Avusturya'nın başkan yardımcılığı ve Viyana sorumluluğunu görev aldım. 3 yıl bu göreve devam ettim. 3 dönem. Hızır Avusturya'yı size kısaca anlatmak istersem, değerli başkanım ve arkadaşlarımla birlikte çok güzel, faydalı işlere imza attığımızı söyleyebilirim. Bahsedecek olursak Hızır Avusturya'dan yardıma muhtaç canlarımıza, maddi imkanı olmayan öğrencilerimize, kışın okula giden yavrularımıza, afetlerde her zaman Hızır elimizi uzatmaya çalıştık ve hala da uzatıyoruz. Biz hep beraber 5 bayan önce Hızır Avusturya'yı kurduk. Fakat şimdi Hızır Avusturya bütün dünyada söyleniyor, konuşuluyor ve takdir alıyor. Tabii bunlarda canlarımızın da lokmaları var, destekleri var. Her zaman yanımızda oldular, bize destek verdiler. Maddi manevi hep beraber çalıştık, beraber bu yolda yürüdük.
Size anlatacaklarım Hızır'ı o kadar çok ki inanın fazla da konuşmak istemiyorum. Eğer biz bu güzel görevleri arkadaşlarımla ve değerli başkanımla beraber sürdürebildiysek ne mutlu bize. Sizlere, hepinize en derin sevgi ve saygılarımı gönderiyorum.
Sevgili Hızır Avusturya Kurumu ve sevgili canlar. Ali İsmail'in adına kurduğumuz vakıftan dolayı öğrencilerimize burs vermeye başladık ve bu bursa destek verdiğiniz için, çocuklarımızın okumasına vesile olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Her şey için teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı.
Çok güzel şeyler yapıyor. Fakirlere yardım etsin. Yoksullara yardım etsin. Yaşlıların yanında olsun. Çok güzel şeyler yapıyorlar. Teşekkür ederim onlara.
Hızır Avusturya'nın yanında niye olmalıyız? Hızır Avusturya çok doğru işler yapıyor.
Sabah namazında kalktım kozandan, sabah namazında kalktım kozandan, gözüm korktu kızan, oğlu kızandan, kör olmuş kahyası, düştüm figandan.
Bizimle birlikte yol arkadaşlığı yapacak vakıflar, dernekler ve sivil toplum kuruluşlarıyla ülkemizin neresinde ağrı, acı, dert varsa iyileştirmeye ve Hızır gibi yetişmeye, bir olmaya, inançla ve inatla devam edeceğiz.
Kambere Hızır'a yalvar, ilerisi çetin, daha çok yol var. Yürü Sultan Hızır, car günün geldi, yetiş Pirim Ali, car sende kaldı.